Kendimi gördüm bir an. Yanımdan geçip gittim usulca. Değişmişim. Saç baş birbirine karışmış. Ne yalan söyleyeyim, yalan da olsa özlemişim kendimi. Bir hayli zaman olmuş benden gideli. Bu kez nereye gittim bilmiyorum. Yine nerede seviyorum seni kim bilir. Sonra mı? Ben de bilmiyorum. Senden sonram olmadı hiç. Hala varmışsın gibi yaşıyorum seni. Yok pahasına. Öyle alışmışım ki yalnızlığa. Canımın sıkkınlığı bile sıkmıyor artık canımı. İki elim yakanda ama sen yoksun içinde. İstanbul gibi iki yakasını bir araya getiremedim. Senin bir güne sığdırdığın ayrılığı ben bir ömre sığdıramadım. Sana anlatamadıklarımla kaldım. Anlattıklarım bende kaldı. Ben sende kaldım. Sen nerede kaldın kim bilir. Çok şey mi istedim? Biraz da olsa sevseydin. Bire de razıydım. Azla yetinmeyi bilirdim. Hiçin yetmedi. Geçinemedim kendimle anlayacağın. Bir nevi saklambaç oynuyorum. Nereye saklanmışsam artık. Ebe de sensin bu oyunda, sobe de. Ve bir oyunda iki cambaz oynamaz biliyorum. Can çıkmayınca huy da çıkmaz. Hala, hala ana avrat seviyorum seni. Nereye gitsem bende bir parça sen. Benimle gelmek zorunda mısın? Yeter aklıma geldiğin. Yüreğimden gitmişken üstelik ne gereği vardı ki hayatıma girdin? Ben senden önce de yalnızdım zaten. Ne değişti? Başın göğe mi erdi beni yerle bir ederken? Şahmat edip bitirseydin madem. Şahbaz edip bıraktın. Bak, bak yokluğuna da alıştım. Allah'ın işi işte. Acıyı bile güzel çektiriyor araya seni katarak. Seni özlemeyi bile özlüyorum. Buna da şükür.
Ben seni İstanbul bildim. Güzel kalasın diye hatırımda. Olduğum kadarıyla yetindim hep. O yüzden bu eksikliğim. Kaş yapayım derken aşk olmuştu. Ömrümü çıkarmıştın benden, önüne geçemedim. Harflerin acizliğiydi işte. Yirmi altısını reddettim, üçü yetti. Ben aşk dedim, sen git. Neyse. İkimiz de bildiğimiz en iyi şeyi yaptık neticede. Ben sevdim, sen de gittin. Ben sevdim, sen gittin.